O Allah'ın dostlarından Üstadım İsmail Hakkı Efendi'nin sözlerini bu haftada şerh etmeye devam edeceğim inşallah. Rabbim gönlünü gönlüme yakın etsin. Feyzimizi, bereketimizi bollaştırsın inşallah. Amin ya mu'in. Mübarek şöyle buyuruyor. Kardeşim, haline kanaat et. Bir yere dükkan aç. Pazar pazar dolaşma. Kanaatkar ol demek istiyor mübarek. Bu sözün iki tane manası vardır. Bir zahiri mana, bir de gizli mana, batini mana. Zahiri manayı biraz açmaya çalışayım. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisine dayanır bu. Sizden biriniz geçimi zorlaşmadıkça, kazancı sıkıntıya uğramadıkça yahut kazanamadıkça yaptığı işi değiştirmesin. Bir iş yapıyorsun, az da olsa geliyor. Akmıyor ama damlıyor. İdare edebiliyor musun? Ediyorsun. Gözün daha yukarıda olmasın. O işi değiştirme. Daldan dala atlama. Aç gözlü olma. Çok fazla şey isteme bu fani dünyada. Aza kanaat et. Kanaatkar ol. Haline kanaat et diyor mübarek. Şayet gözün yükseklerde olursa hiçbir zaman haline kanaat etmezsin. Dünyadaki en zararlı adam haline kanaat etmeyen adamdır. Açgözlü adamdır. Hep kaybeder. Esnaf arasında yaygın bir söz vardır. Şöyle derler. Birinci dükkan kazanmak için açılır. İkinci dükkan nam için açılır. Şöhret için açılır. Üçüncü dükkansa batmak için açılır. Bir adam üçüncü dükkanı açıyorsa bu ekseri batmakla sonuçlanır. Çünkü gözü yüksekte demektir. Fazlanın fazlasını istiyor demektir. Allah Teala bundan razı olmaz. Allah Teala hep kanaatkar adamı sever. Rızkın hayırlısı kafi olandır buyuruyor Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam. Kafi olan. Yeteri kadar geliyorsa bu hayırlı bir rızık demektir. Sen bunun ötesinin peşinde koşturma. Ya hocam tamam. Altında güzel bir araba var. 2010 model de karşı komşum 2012 BMW almış. Dayanamıyorum. İçim rahat değil. Onda da akıl var, bende de akıl var. Benden bir adım önde olmasını sindiremiyorum. İşte bu itikadı çok zayıf bir adamın görüşüdür. Gözü yüksekte, dünyayı seviyor, hayatını dünyaya endekslemiş. İşi gücü koşturmak ve mahallesindeki insanları parayla geçmek. İslam buna cevaz vermiyor. İslam zengin olmaya cevaz veriyor ama komşumu geçmem lazıma cevaz vermiyor.
İslam lüks içinde yaşamaya cevaz veriyor ama insanlara paramla hava atmam gerekiyor ya cevaz vermiyor. Böyle ince bir din. Böyle kaliteli, böyle güzel bir din. Bu sebeple kişinin haline kanaat etmesi lazım. Bir yerden bir gelirin var mı? O dükkandan memnun musun? Masraflarını çeviriyor, faturalarını ödüyor mu? Ödüyor. Gözünü başka bir tarafa götürme kardeşim. Götürme. Her gün baklava börek yeme peşinde olma. Bir akşam da fasulye yiyiver. O da Allah'ın nimeti. Bu da Allah'ın nimeti. Ona da doyacaksın. Bununla da doyacaksın. Bu sözün zahiri manası budur. Lakin bir de batini manası vardır. Bu da tasavvuf erbabına, dervişleredir. Bir insan tasavvuf yoluna girdiği zaman daha önce dinlemiş olduğu sohbetlerden çok daha farklı olduğunu görür. Kalbi daha önce sohbete gitmiş olduğu her yerden çok daha fazla lezzet alınca der ki burası başka bir mekan. Burada ayrı bir lezzet var, ayrı bir elektrik var. İlahi tecelliler mekanı burası. Ben bunu anladım, idrak ettim der. Sonra yavaş yavaş rüyaları değişmeye başlar. Rüyalarında büyük velileri görmeye başlar. Bazen peygamberini görmeye başlar. Daha sonra şeytanlar yolundan ayırmak ister. Ve bulunduğu kapıdan ayrılmasını isterler. Başka bir kapıya git. Bak bu tasavvuf ne kadar büyük bir nimetmiş. Demek ki daha büyük cemaatlere, daha kalabalık yerlere gitmen lazım. Belki orada daha çok feyiz vardır. Der, ayağını yolundan kesmeye çalışır. Bu da şeytanın bir aldatmacasıdır. Kişiye haline kanaat etmemesini vesvese eder. Daha çoğun peşinde ol der. Ama şunu düşünmez. Allah Teala sana bu kapıyı nasip etti. Senin burada yetişmeni istiyor. Sana ilk gözlerini burada açmayı nasip etti. Peygamberinle ilk görüşmeyi burada yapmanı nasip etti. Aleyhissalatü vesselam. Başka yerde niye gözün var ki? Sen daha başka neyin peşindesin ki? Şanın, şöhretin yahut keşif erbabı olmanın mı peşindesin? Neyin peşindesin? Halbuki derviş her zaman haline kanaatkardır. Allah Teala bana verdiği feyiz miktarı bu kadar mı? Ben buna kanaat ederim. Bu bana yeter. Bak düne kadar küfür ediyordum. Artık dilimden küfür gitti. Yıllar oldu küfür etmiyorum. Düne kadar rüya görmüyordum. Her hafta 2-3 defa rüya görmeye başladım. Bana yeter elhamdülillah. Düne kadar bir vakit namaz kılamıyordum. Bugün namazlarımı kazaya bırakmıyorum. Elhamdülillah. Düne kadar zikir denen meseleyi evliya filmlerinde duyuyordum. Ama bugün zikir dersi aldım. Her gün Allah'ımı zikretmeden uyuyamıyorum.
İşte bu kanaatkardır. Bu tatmin olmuş olan derviş demektir. Derviş taklitçidir. Etrafındaki insanların güzel ahlaklarını taklit eder. Kötü ahlakları nasıl terk ettiğini öğrenir ve o da o nispetle, o hareketlerle kötü ahlaklarını terk etmeye çalışır. Derviş dervişi kopya eder. Bu çok önemlidir. Bunu Mevlana'mızın bir hikayesiyle anlatmaya çalışayım. İnşallah aklımıza yakınlaştırmak olur. Daha iyi anlamış oluruz. Mevlana Hazretleri Mesnevi'de bir mesele anlatıyor. Bir tacirle papağanın hikayesi. Tacir ne demektir? Tüccar, ticaretle uğraşan demektir. Bu tacirin bir papağanı var. Kafeste yaşıyor. Konuşmayı çok seviyor. Tacir çok zengin bir adam. Devamlı Hindistan'a gidiyor, mal alıyor, ülkesine getiriyor, satıyor. Bizim Çin'e giden esnaflar gibi. Oraya gidiyorlar, mal alıyorlar, sonra buraya gelip satıyorlar. Fakat bu tacir gönlü zengin bir tacir. Gitmeden önce hizmetçilerini topluyor. Diyor ki kim Hindistan'dan ne hediye istiyorsa bana söylesin. Bütün hizmetçilerinin hediyelerini teker teker yazıyor. Ahmet bunu istedi, İsmail bunu istedi. İnce bir adam. Papağan oradan bağırıyor. Sahip! Sahip! Diyor ki ne oldu? Bana sormayacak mısın ne hediye istediğimi? Tamam diyor, hadi bakalım sen de söyle. Ne istiyorsun? O yere gittiğin zaman, bir ağaçlık gördüğün zaman bir bak. Benim arkadaşlarım oradadır. Onlara şu şu selamımı ilet. Tamam der. Onu da not alır. Tacir. Hindistan'a gider. İşlerini halleder. Yanında çalışan insanların hediyelerini de alır. En son aklına listenin sonundaki papağanın hediyesi kalır. Neydi onun hediyesi? Arkadaşlarıma, dostlarıma selam söyle. Selamımı götür. Durumumu anlat. Hemen bir yeşilliğe girer, bir bakar orada papağanlar dizilmiş. Ağacın tepesinde 3-4 tane papağan var. Papağanlara gelir ve şöyle der. Ben falanca ülkeden geldim. Orada benim bir tane papağanım vardır. Buraya gelirken benden bir hediye istedi. Dedim ki ne istiyorsun? Oraya gittiğin zaman benim akrabalarıma, komşularıma, dostlarıma selamımı ulaştır. Ve onlara benden bahset. Bu papağanım kafeste yaşar. Sizin gibi rahat değildir, özgür değildir. Ağaçtan ağaca dolaşamaz. Meyvelerden tadamaz. Diğer kuşlarla muhabbet edemez. Kafeste yaşar. Benim mülkümde konuşur. Hayatını böyle idame ettirir. O sizin halinize imrenir der o papağanlara. Papağanlardan bir tanesi bunları duyar duymaz tak düşer ölür. O anda tak düşüp ölüyor. Tacir diyor ki ya ben ne yaptım?
Bu papağana ne yaptım ben ya? Şimdi ben geri döndüğüm zaman ne söyleyeceğim? Hediye, emanet vardı, ben bunu ulaştırdım. Ama ulaştırdığım kişiden bir tanesi öldü. Nasıl olacak bu iş? Geri döner. Bütün ihtiyaç sahiplerinin, bütün söz verdiği kişilerin hediyelerini teker teker dağıtır. Ama papağan devamlı laf atar. Sahip! Benim hediyem ne oldu? Tamam kardeşim der, tamam. Tamam geliyorum. Hediyeleri dağıtır, unutturmaya çalışır. Papağan devamlı söyler. Sahip! Bana verdiğin sözü yerine getirdin mi? Hediyem nerede? Sahip utana sıkıla kekeleyerek papağanın yanına gelir. Ve der ki, papağanlara senin durumunu anlattım. Ama bir tanesi düştü öldü. Eyvah der kafesteki papağan. Eyvah. O da tak sırt üstü düşer ölür. Tacir anlattığına, yaptığına bin pişman olur. Çünkü papağanını çok seviyordur. Nasıl kaybettim ben bunu der. Keşke anlatmasaydım. Keşke gitmeseydim. Keşke o malları almasaydım. Keşke bu hediyeden bahsetmeseydim der ama papağan ölmüştür. Papağanın kafesinin kapısını açar, papağanı eline alır, dışarıya çıkartır. Bakarken papağan pır diye uçar. Bahçedeki ağacın üstüne konar. Sahip der ki ya kardeşim sen öldün. Hayır der, ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben kafesten nasıl kurtulacağımı öğrendim. Dedi ki nasıl öğrendin? Ben sana kötü bir haber getirdim. Sen bana kötü bir haber getirmedin. Benim oradaki kardeşim bana bu kafesten nasıl kurtulmam gerektiğini öğretti. Nasıl öğretti? Ölü numarası yaparak. Bu kafesten ancak ölürsen kurtulursun dedi sana o hareketi yaparak. Ben de burada ölü taklidi yaptım ve sen de benim kafesimin kapağını açtın. Ve ben şimdi özgürüm. Ya hocam anlattım bu hikayeyi. Ne alakası var konumuzla? Nereden nereye gittin ya? Efendiler, Allah'ın dostlarının anlatmış olduğu hikayelerde bir zahir mana vardır, bir de batini, derin mana vardır. Mevlana Hazretleri de bu hikayeyi bize hikaye olsun diye anlatmamıştır. Ben size batini manasından bir ipucu vereceğim, gerisini siz çözün. Artık armutu soy, parçalara böl, dışındaki çürük girmiş yerleri kes, ağzımıza koy hocam yok. Siz çözün, siz tefekkür edin. Bu hikayedeki papağan derviştir. Nokta.